Alo.
Alo, merhabalar.
Merhabalar efendim, merhabalar Fatih Bey.
Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Keyifle sizi dinliyordum. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel program sunuyorsunuz.
Çok keyifli. Çünkü sizlerin enerjisi o kadar yüksek ki biz de zaten elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Sizin kabiliyetiniz, sizin güzelliğiniz, sizin yeteneğinizden kaynaklanıyor.
Eyvallah.
Karşıdaki insan dinlerken keyif alıyor. Bir şeyler daha konuşsun diyor ki böyle, acaba bir dahakini ne söyleyecek diyor.
Teşekkür ederim.
Yani insanı böyle çekiyor. Hani bir roman okursun da böyle akışı olur ya.
Oy benim gül yüzlü yarım, gülüşü gül açan yarım,
Acaba bir dahaki sayfada ne okuyacağım diye.
Eyvallah.
Böyle çok güzel bir program.
mevsimlerin
Allah razı olsun.
Onun için ben keyif aldım.
en güzeli baharım yarım,
İzleyicilerin, dinleyicilerin de keyif aldığından eminim. Hepsine selam olsun buradan.
Biz çok iltifatlara alışık değiliz.
baharım yarım, mevsimlerin en
Bizi mahcup ettiniz. Ezdiniz bizi. Sağ olun, var olun.
Estağfurullah, estağfurullah Fatih kardeşim, doğruyu söylüyorum.
baharım yarım.
Eyvallah, sağ olun, var olun.
Sen gelince güller solar, çiçekler kıskanır kaçar. Yürüdün yer gül açar, gül yüzlü yarım, gül yüzlü yarım.